Belediye içkili mekanların kapanış saatini belirleme yetkisine sahiptir. İstemin özeti, Aydın birinci İdare Mahkemesi'nin yirmi Mayıs iki bin on gün ve E, iki bin dokuz bölü bin beş yüz elli dokuz, K, iki bin on bölü sekiz yüz on üç sayılı kararının, hukuka aykırı olduğu öne sürülerek, iki bin beş yüz yetmiş yedi sayılı yasanın kırk dokuzuncu maddesi uyarınca temyizen incelenerek bozulması istemidir. Savunmanın özeti, savunma verilmemiştir. Danıştay Tetkik Hakimi, X düşüncesi, istemin kabulü ile mahkeme kararının bozulması gerektiği düşünülmektedir. Türk milleti adına hüküm veren Danıştay sekizinci Dairesince işin gereği görüşüldü. Karar, dava, içkili lokanta işleten davacı tarafından, içkili lokantaların kapanış saatinin yirmi dört nokta sıfır sıfır'ten yirmi iki nokta sıfır sıfır'ye çekilmesine ilişkin belediye encümeni işleminin iptali istemiyle açılmıştır. İdare mahkemesince, davalı idarece içki de bulunduran restoranların kapanma saatlerinin yirmi iki nokta sıfır sıfır olarak belirlendiği halde içki bulundurmayan lokantaların kapanış saatlerinin yirmi dört nokta sıfır sıfır olarak belirlendiği, bunun gerekçesi olarak da içkili yerlerle ilgili bir takım şikayetlerin gerekçe gösterildiği anlaşılmışsa da benzer durumda olan ve aynı bölgede bulunan işyerlerinin içki satılan ve satılmayan işyerleri olarak ayrılması eşitlik ilkesine aykırı olup içki satılan yerlerden kaynaklanan problemlerin ilçede içkili yerler bölgesi tayin edilmek suretiyle giderilmesi ve asayişle ilgili problemler çıkması halinde ise polis vazife ve selahiyetler kanununda öngörülen müeyyidelerin uygulanması gerekirken tedbir olarak içkili yerlerin diğer lokantalara göre daha erken saatlerde kapanmasını öngören dava konusu işlemde hukuka uyarlık görülmediği gerekçesiyle işlemin iptaline karar verilmiştir. Dosyanın incelenmesinden, belediye encümeni tarafından, vatandaşlardan gelen şikayetler, asayiş ve güvenlik sorunları gibi sebeplerden dolayı yirmi altı Ekim iki bin dokuz gününden itibaren içkili lokantaların kapanış saatinin yirmi iki nokta sıfır sıfır olarak, diğer umuma açık işyerlerinin kapanış saatinin yirmi dört nokta sıfır sıfır olarak belirlenmesine karar verilmesi üzerine bakılmakta olan davanın açıldığı anlaşılmaktadır. beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun otuz dört bölü saat maddesinde, umuma açık yerlerin açılış ve kapanış saatini belirlemenin belediye encümeninin yetki ve görevlerinden olduğu hükmüne yer verilmiştir. İşyeri açma ve çalışma ruhsatlarına ilişkin yönetmeliğin otuz üçüncü maddesinde umuma açık istirahat ve eğlence yerlerinin açılış ve kapanış saatinin belediye encümeni tarafından tespit edileceği düzenlemesi yer almaktadır. Yukarıda aktarılan düzenlemeler uyarınca idarenin işyerinin kapanış saatlerini belirleme konusunda yetkili bulunduğu tartışmasız olup, yargı yerlerince yapılacak denetimlerde bu yetkinin yerinde kullanılıp kullanılmadığının değil, hukuka uygun olarak kullanılıp kullanılmadığının araştırılması gerekmektedir. İdare mahkemesince, dava konusu İşlem ile aynı işi yapan içkili yerle içkisiz yerler arasında eşitliğe aykırı olarak işlem tesis edildiği yönünde belirlemede bulunularak karar verilmiş ise de, olayda aynı statüde bulunmayan içkili ve içkisiz yerler bakımından farklı kuralların konulduğu anlaşıldığından ve bu tür yerlerin aynı nitelikteki işyerleri olmaması nedeniyle kendi aralarında farklı kuralların getirilmesi eşitlik ilkesine aykırılık oluşturmayacaktır. Bu nedenle dava konusu işlem ile eşitler arası farklı uygulamaların ortaya çıkacağını söylemeye imkan bulunmamaktadır. Diğer taraftan, mahkemenin, içkili yerlerle ilgili asayiş ve güvenlik gibi sorunların, içkili yer bölgesi ve çeşitli müeyyidelerin uygulanması suretiyle giderileceği şeklindeki gerekçesi ile de idarenin yerine geçilerek yerindelik denetimi yapıldığı görülmektedir. Bu hale göre, idarenin mevzuatta verilen takdir hakkını haklı sebeplere dayandırdığı görüldüğünden tesis edilen işlemde hukuka aykırılık bulunmamakta olup, aksi gerekçelerle işlemi iptal eden mahkeme kararında hukuki isabet görülmemiştir. Sonuç, açıklanan nedenlerle, Aydın birinci İdare Mahkemesi kararının bozulmasına, yeniden bir karar verilmek üzere anılan mahkemeye gönderilmesine, bu kararın tebliğ tarihini izleyen on beş on beş gün içerisinde kararın düzeltilmesi yolu açık olmak üzere, yirmi dokuz Mart iki bin on üç tarihinde oy birliğiyle karar verildi. Türkiye Cumhuriyeti Danıştay sekizinci Daire E, iki bin on bölü sekiz bin altı yüz altmış K, iki bin on üç bölü iki bin altı yüz on altı T, yirmi dokuz Mart iki bin on üç. Kaynak, H T T P S iki nokta slash slash w w w nokta yargitay nokta gov nokta t r slash.